İstanbul Sancaktepe'de sağlık yatırımları hız kesmiyor. Bir ay gibi kısa bir sürede 3 sağlık merkezi açılışını gerçekleştiren Sancaktepe Belediyesi ikincisini de halkın hizmetine sundu. Her mahalleye bir aile sağlık merkezi hedefiyle çalışmalarını sürdüren Sancaktepe Belediyesi bu konudaki kararlılığını ve verdiği sözü yerine getirmedeki duyarlılığıyla halkın beğenisini ve takdirini topluyor. Safa Mahallesi Aile Sağlık Merkezi açılışıyla bilgi veren Belediye Başkanı İsmail ERDEM, Haziran ayında bu Aile Sağlığı Merkezi'nin temelini atmıştık. Kısa sürede hayırsever iş adamlarımızın desteğiyle Sağlık Merkezi'nin açılışını yapıyoruz. Öncelikle Safa Mahallesi sakinlerine hayırlı olsun dedi. Başkan ERDEM, sağlık alanında yapılan hizmetlerin devam edeceğini, Sancaktepe'yi gelişen, değişen ve örnek alınan bir ilçe haline getireceklerini belirtti.